Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ALES soruları soru çözümlerine devam etmekteyiz. Hemen vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim. on yedi ve yirmi birinci soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız demiş. İki kişiyle oynanan taş, kağıt, makas oyununun kuralları şöyledir. Her oyuncu taş, makas ve kağıt sözcüklerinden birini seçerek öteki oyuncuya göstermeden bir kağıda yazar. İkincisi, oyuncular sözcüğü yazdıkları kağıtları aynı anda açarlar. Kağıdın üzerine üç sözcükten biri yazılarak açılması bir eli oluşturur. Taş yazan makas yazanı yenmiş olur. Kağıt yazan taş yazanı yenmiş olur. Makas yazan kağıt yazanı yenmiş olur. Her elde yenen oyuncu bir puan alır. Yenilen oyuncu puan alamaz. İki oyuncu da aynı sözcüğü yazarsa o elde kimse puan alamaz. Bu oyunu Burcu'yla oynayan Ahmet beş elde aşağıdaki sözcükleri yazmıştır demiş. Ve sözcükler bu şekilde. On yedinci soruya geçelim. beşinci elin sonunda Ahmet toplam iki puan aldıysa Burcu'nun toplam puanı aşağıdakilerden hangisi olamaz şeklinde söylemiş. Şimdi Ahmet iki puan aldıysa Ahmet'in iki tane kazanmış soruyor. E, bu durumda ya kazanması durumu var ya da beraberlik durumu var. E, Burcu kaç kere kazanmış olabilir? Üçünü de kazanmış olabilir. Toplamda beş el oynadılarsa e, sıfır beraberlik vardır. Toplamda üç puan alabilir. E, iki tane kazanmış, bir tane beraberlik olmuş olabilir. Beraberlikte biliyorsunuz puan alamıyordu. Dolayısıyla iki puan alacaktı. Şuraya da puan yazalım. E, sonra bir kez kazanmış ama iki kez beraberlik olmuş olabilir. Bu durumda ise bir puana, e, bir puanı aldığını söylemek mümkündür. Kazanması durumunda bir hiç kazanmamış olabilir. Üçünde de beraberlik durumu olabilir. Böyle bir durumda da sıfır puan alacaktır. Dolayısıyla bakın şıklarda sıfır, bir, iki, üç puanlarını görmekteyiz. Ancak dört puana ulaşamaz Ahmet bu şekilde. on sekizinci soruya geçecek olursak iki ve beşinci soru, e, elde. Şimdi iki ve beşinci elde şurayı hemen sileceğim. iki ve beşinci elde birer puan olmak üzere toplam iki puan aldıysa Burcu ka-, e, kaçıncı el taş yazmış olabilir diye sormuş. Hemen şöyle bir işaretleme yapalım. İkinci ve beşinci el. Şimdi ikinci ve beşinci el eğer Burcu kazanmışsa burada ne yapacağım? Şimdi Ahmet kağıt yazmışsa Burcu'nun ne yazmış olabileceğini tahmin edelim. Ya makas yazmıştır ya da yani makas yazarak yenmiştir ya da kağıt yazarak beraberlik elde etmiştir. Bildiğimiz klasik taş kağıt makas oyununun kuralları geçerli burada zaten. Makas yazdıysa kesinlikle ve kesinlikle Burcu'nun kağıt yazması gerekiyor ki ne yapsın? Ahmet bu elde, bu oyun, e, ikinci elde puan alabilsin. Üçüncü elde, e, Burcu makas ya da Taş yazması lazım. Neden? Makas yazarsa beraberlik elde edecek. Taş yazarsa oyunu kazanmış olacak. Bunlardan tam emin değiliz. Şurada tik koyduklarımdan kesinlikle emin olabiliyoruz. Beraberlik ya da Ahmet'in kaybetmesi durumu söz konusu olacak diğer ellerde. iki ve beşin haricindeki. Kağıt yazarsa ne yazarız? Makas yazarız. Burcu makasla kazanmış olur. Kağıt yazarsak her iki oyuncu için de beraberlik olmuş olur. Puan alamaz. Taş yazmışsa, Ahmet burada taş yazmışsa karşı taraf makas yazmıştır ki taş makası kırar. Ve bu şekilde de Ahmet Burcu'nun bu elde oyununu almış olur. Dolayısıyla bana diyor ki hangi elde taş yazmış olabilir diyor. Bakın üçüncü elde taş yazmış olabilir. Dolayısıyla cevabım üçüncü Ceyhan şıkkı olacak. Burcu beş elinin tamamında kağıt yazdıysa. Şimdi şurayı te- temizliyorum. Çok fazla zaman kaybetmemek için. Şunları da siliyorum. E, Burcu beş elinin tamamında kağıt yazdıysa hemen durumları inceleyelim. Kağıt, kağıt, kağıt yazıyorum. K, K, K yazayım karşılarına hatta. Çok fazla zaman kaybetmeyelim. E, kağıt, kağıt yazarsa beraberlik durumu olacak. sıfır puan almış olacak. Makas kağıt yazarsa makas kağıdı keser. Kaybetme durumu olacak. sıfır puan almış olacak. Kaybedecek. Yani şöyle yapalım, çarpı yapalım. E, makas kağıt. E, makas kağıdı keser. Yine bir kaybetme durumu olacak. Yine sıfır puan almış olacak. Kağıt kağıt yazarsa bu sefer beraberlik durumu olacak ve yine sıfır puan alacak. Ve beşinci ele baktığımızda taşın karşısında kağıt var. Ne yapar? Kağıt taşı kaplar. Burada Burcu bir puan alır, kazanır. Tik koyalım buraya da. Burcu'nun buradan alacağı bir puanı vardır. Dolayısıyla toplamda Burcu bir puan alır. on dokuz Adana. Evet, şimdi yirminci soruya gelelim. Hemen şurayı yine temizliyorum ben. yirminci soruya geldiğimizde nasıl yapacağız? Burcu beş elde. Aşağıdakilerden hangisini sırasıyla yazsaydı Ahmet beş puan alırdı diyor. Şimdi bakalım. Ahmet'in kazanmasını istiyoruz. Yani şurada yazanlar daha üstün olsun istiyoruz. Dolayısıyla Burcu'nun yazması gerekenlere bakalım. Kaybetmesi için ne yazması gerekiyor? Şimdi eğer Burcu taş yazmış olsaydı ne olurdu? Kağıt taşı kaplardı ve dolayısıyla Burcu burada kaybederdi. İkincisinde makassa kağıt yazarsa eğer kağıt ne olacak? Makas kağıdı kesecek, yine Burcu kaybedecek. Aynı şekilde tekrar bir kağıt durumu var. İki tane kağıt arka arkaya geliyor. Evet, dördüncü elde kağıda karşı eğer taş yazarsa ne yapacak? Kağıt taşı kaplayacak ve dolayısıyla bu elde de kaybetmiş olacak. Taşın karşısına ancak ve ancak makas yazarsa Bu beşinci elde kaybetmiş olacak ve dolayısıyla tüm puanları ne yapacak? Ahmet'e kaptırmış olacak. Bu şıkkı taş, kağıt, kağıt, taş, makas. Bursa şıkkı bana bu cevabı vermiş oluyor. Evet, şimdi yirmi birinci soruya geliyoruz. beşinci elin sonunda Ahmet birinci ve üçüncü elde birer puan olmak üzere iki puan. birinci ve üçüncü eli tıklıyorum şöyle. bir ve üç. Evet. üç puan aldıysa Burcu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bakın bir ve üçüncü el. Hemen bir ve üçü işaretliyorum. Burada ne yapmış? Ahmet almış oyunu. Burcu ise üç puan kazandıysa Ahmet'in almadığı diğer iki, dört, beşinci ellerde ne yapmış? Burcu kazanmış demek. Yani beraberlik gibi bir durum söz konusu değil. E, dolayısıyla şimdi birinci elde kaybettiği, Burcu'nun kaybettiği durumu inceleyelim. Ancak ve ancak kağıda karşılık taş yazarsa ne diyeceğim? Kağıt taşı kaplar. Dolayısıyla Burcu burada kaybetme durumu olur. Birinci ele taş yazması lazım. İkinci ele ise bakalım Burcu burada ne yapması lazım? Kazanması lazım. Dolayısıyla makası kazanabileceği durum taştır. Ne yapacak? Taş makası kırar. Üçüncü durumda ise Ahmet almış, Burcu alamamış. Dolayısıyla Ahmet'in alabildiği durum ancak kağıt yazarsam söz konusu. Burcu kaybetmeli çünkü kağıt, makas kağıdı keser diyoruz. E, dördüncü elde bakın Burcu kazanacak bu sefer. Kağıtsa ne olması gerekiyor? Makas yazılması lazım buraya. Ve beşinci elde makas kağıdı keser dedik dördüncü el için. Beşinci elde ise e, taş karşısına ne yazarsak Burcu alır. Kağıt. Ne diyorum? Kağıt taşı kaplar. Dolayısıyla burada da şu son ikisinde de Burcu almış oluyor. Şıklara bakalım. Birincisine taş demiş doğru. İkincisi taş demiş doğru. Üçüncüsü kağıt demiş doğru. Dördüncüsüne makas denilmesi gerekiyordu. Taş demiş yanlış. Beşincisi kağıt. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünkü soru çözümümüzün de sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olup videoları beğenmeyi ve bildirim zilinin sesini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.